Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğim. iki bin yirmi bir çıktı biliyorsunuz ki. Oyun bakıma girdi. Bir saat arayla açıldı. Ondan sonra tekrardan bakıma girdi. Oyun şu anda tam anlamıyla açılmış bulunmakta. Ee, pazartesi ve perşembe günleri top açılımı videoları gelecek. Öncelikle kadromu göstereyim isterseniz. on dokuz ve yirmide Mbappe çıkmamıştı. iki bin yirmi birin başında çıktı. Harika özellikleri olan bir futbolcu. Özelliklerine şöyle bir bakalım isterseniz. Ofansif farkındalık, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma gibi harika özellikleri var. Bitiricilik, hızlı hızlanmaya, konuşmaya gerek yok zaten, patlama gücü. Ee, ondan sonra denge de harika dengesi var yani gerçekten doksan yedi. Her takımda olması gereken bir futbolcu. Bugün ne yapacağız? Top açılımı yapacağız. Ee, efsane ve çıkartmaya çalışacağız. Ee, altı yüz on MyClub paramız var. Ee, bakalım neler olacak. Evet, bazen yoğun trafik veriyor. Ee, üç dört defa verecektir bunu. Evet, öncelikle Box Draw'dan bir top açalım. Ee, bakalım. Hocam şöyle bir Messi versem var ya ne güzel olur biliyor musun? Ama verir mi vermez tabii ki de. Ama bakalım ne çıkacak. Evet, nereye gidiyoruz? Altın top. Kim bu? Evet, tanımıyoruz kim olduğunu. Evet, şöyle bir top daha açalım. Hadi bakalım güzel bir şey ver hocam. Evet, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? İspanya'ya gidiyoruz. Hocam gümüş top vermeseydim bari. Arkadaşlar bir tane Barcelona paketlerinden açalım. Ee, hocam şöyle bir Ronaldinho versen. Ee, Ronaldinho ya da Puyol harika olur. Ee, gerçekten bakalım, Bismillah diyelim. Anlaş diyelim. yüz MyClub parasını verelim. Bakalım efsanevi çıkacak mı? Efsanevi çıktı. Evet arkadaşlar, şu an sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi hocam Ronaldinho'yu ver. Hadi hocam Ronaldinho'yu ver. Hadi hocam Puyol. Evet arkadaşlar, Puyol'u verdik. Gerçekten harika bir başlangıç. YouTube kanalımızın ilk videosunda Puyol verdi. Harika özellikleri var gerçekten. Yani şu an çok mutlu oldum arkadaşlar. Bakalım ee, acaba Puyol neler yapabilecek? Takımımıza ne gibi katkılar sağlayabilecek? Yani gerçekten harika bir stoper.
Abi ilk toptan da Puyol vermezsin ya. Yani gerçekten harika oldu bu, harika. Antrenman diyelim. Antrenman ne kadar var? kırk iki binlik. iki tane bas, üç tane basalım kırk iki binlik. Acaba bakalım kaç olacak Puyol? doksan beş Puyol. Harika, gerçekten harika. Özelliklerine bakalım. Kafa doksan bir, sıçrama, fiziksel temas, top kazanma, agresiflik. Yani özellikleri çok güzel. İlk videomuzda Puyol çıktı. Gerçekten çok efsane oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir top daha açalım. Bir top daha açalım. Belki bir ümit, güzel bir şey çıkar. Yani gerçekten çok güzel oldu. Harika oldu Puyol'u vermesi. Ama bu sefer efsane çıkacağını e, hiç düşünmüyorum. Arda arda iki tane vermez. E, bakalım ne verecek. Evet, efsane vermedi. Ve seksen üçlük Asensio'yu verdi. Evet arkadaşlar, ilk videomu burada sonlandırayım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.